Selam. Denize atlayacağım. İlk durağımıza geldik. Körfez'e geldik. Tamam hadi ben gidiyorum, suya dalıyorum.
Mervan kendini bizim için feda ediyor.
Yalnız direkt GoPro ile atlayacağım. Aynen. Yok kameram.
Merhaba.
Ha?
İşte bu.
Arkadaşlar.
Bunu koyabiliyor muyum?
Koyabilirsin. Bayağı derin bu arada. Bayağı derin. Arkadaşlar bakın buradayım şu an. Burada güzel bir atlayış sergileyeceğim size. Niye ilk ben atlıyorum lan? <laughs> İyi tamam ama benden sonra kim atlayacak? Tek başıma yüzeceğim aşağıda. Balıklarla birlikte yüzeceğim. Neyse hadi görüşürüz. Güzel güzel. Birazcık soğukmuş. <laughs> Çok azıcık soğukmuş. <laughs> Hadi atlayın atlayın hadi. Haydi Merve.
Anne, ay çok yüksekmiş.
Hayır hayır, çok hiç yüksek değil, sana öyle geliyor. Ya. <laughs> Atla direkt, düşünme. Bak 3'e kadar sayacağım, atlayacaksın. 3, 2, 1. <laughs> Ya hadi. Ya of ya. <laughs>
Ay çok yüksek değilmiş ya.
Ben sana dedim oradan öyle gözüküyor diye. Su altı görüntüsü alalım birlikte hadi. Bok gibi görüntüydü. <laughs> Dalamadım. <laughs> Oo, hadi atla.
Gelsene Elo.
Çivileme atla, daha rahat olur. Hadi gel.
Alıştım.
Woo! Kapatayım artık. Onlar kürek çeksinler. Ben de suda yatayım. Bir sağdan bir soldan. Gördüğüm en kötü kürekçiler sizlersiniz. Hayatımda bundan daha kötü bir postür görmedim. Böyle kürek mi çekilir?
Ya atlayacağım şimdi.
<laughs> Ben gidiyorum, ben sizi bırakıyorum. <laughs> Tamam tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Şaka şaka şaka. <laughs> Şakayı şakaladım. <laughs> Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Şimdi antrenman zamanı. Birazcık yüzdük geldik. Herkes bir odasına çekildi dinlenmeye. Ben de dedim ki antrenman yapayım bari. İp atlıyorum. Bayağı sonlarına doğru açtım kamerayı ama neyse olsun.
Şimdi bir şey yapmaya gidiyoruz. Antrenmanımı yaptım. Oo, yemek de hazırmış. Hey. Hey. Ah. Yoruldum ha. Terledim, şimdi suya atlayacağım. Hep bunu yapmak istemiştim. Ah, çok iyi geldi. Ah. Ah. Keşke bunu yapmak hep nasip olsa. Oh. Oh. Güzelliğe bak be.
Mervan ne ara sihirbazlık numaralarına sardığını, hani ben çünkü bu kısmı kaçırmışım.
Ah. 17 gün kapanma vardı ya. Ben bir ay evde kaldım ve bu sırada kart numaraları öğrenmek gibi kendime bir şey katmak istedim. Şimdi Elif'e bir tane kart numarası yapacağım. Belki izleyenler bunu biliyordur. Chris Pratt yaptı bunu. Bayağı popüler oldu bu şey. Şimdi jokerleri çıkartıyorum.
Tamam.
Bakıyorum başka bir kart var mı boş. Şimdi senin için bu desteği karıştıracağım. Bu normal bir kart destesi zaten, sıkıntı yok.
Tamam. Bayağı öğrenmişsin ha. Fena değilsin.
<laughs> Dur daha bir şey yapmadım ya.
Helal.
Şimdi bu numara zaten %50 %50 çalışıyor. Bu numaranın çalışmama ihtimali var. O yüzden eğer yapamazsam beni yargılama.
Yok canım, ne yargılamayacağım. Sadece dalga geçerim.
Şimdi buradan 3'e böldüm desteği.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bu kartı al, açık bir şekilde bu kartın üstüne koy.
Aldım. Bunun üzerine
Açık bir şekilde. Açık. Aynen.
koydum.
Tamam.
İki şey.
İki kara, evet.
Heh.
Şimdi bu kartı al, açık bir şekilde bunun önüne koy.
Tamam. Aldım. Açtım.
Tamam.
Şundan.
Tamam. Şimdi bu kart senin kartın. Bana gösterme.
Bu benim.
Evet. Onu aç bak.
Açabilir miyim? Peki gösterebilir miyim kameraya?
Kameraya göster. Ben bakmıyorum.
Güzel bir şey gözüküyor mu? Ben ismini bilmem ama güzel yani. Ha tamam.
Baktın mı? Tamam.
Baktım baktım.
O kartı ortadaki desteğinin istediğin bir kısmına koy. Ben hala bakmıyorum.
Tamam.
Koydun mu?
Koydum.
Tamam. Şimdi ben bu kartı alıyorum.
Tamam.
Bunun üstüne koyuyorum.
Koydum.
Bu kartı alıyorum. Bunun üstüne koyuyorum.
Tamam.
Altına koyuyorum. Ondan sonra hepsini birleştiriyorum. Tamam. Artık zaten kartın ortada kayboldu.
Evet.
Şimdi bu desteği senden 4 kere karıştırmanı rica ediyorum.
4 kere.
İstediğin gibi karıştırabilirsin.
Tabii. 1. 2. Bak çok karıştırıyorum ha, dikkat et. 3.
3.
Ay Allah seni Elif.
Tamam, onu da tamam, onu da koy.
Ha, tamam. Al.
Tamam, 4 kere karıştırdın. Şimdi
Tamam, hatta 5 oldu bence. İşin çok zor Mervan T.
5 kere olduysa sıkıntı yaşarız.
Ay.
Sıkıntı yaşamamamız lazım. Rezil olmak istemiyorum. Eğer yapamazsam bu kısmı kesin videodan.
Tekrar yaparız aynen.
<laughs>
Keser tekrar. <laughs>
Şimdi bana birazcık süre ver. Ben senin kartını bulacağım.
Tamam, verdim.
Ondan sonra sana inşallah doğru bulursam göstereceğim. Bana birazcık zaman ver. Ben bulacağım senin kartını. İnanıyorum bulacağıma. İnşallah bulacağım. Unutma ama kartını.
Unutmadım, kafama kazıdım. En son böyle dediğimde unutmuştum. <laughs>
Tamam, ben kartını bulduğuma inanıyorum.
Tamam. Ay inşallah bulmuşsundur ha.
Şimdi 4 tane sırasıyla kart göstereceğim.
Heh.
İçlerinden bir tanesi senin kartın olmak zorunda. 4 hakkım var.
Tamam.
Eğer kartını sırayla göstereceğim. Eğer gösteremezsem o kartı buraya koy. Eğer doğru değilse o kartı kapalı bir şekilde buraya koyacağım. Sonra sıradakini de yakacağım. Bu olayın amacı bu. Şimdi yanlış kartı da, yani doğru kartı da yakabilirim. Üste koyduğum kart yanacak çünkü.
Tamam.
İnşallah o yüzden doğru yapacağıma inanıyorum. Kartın bu.
Hayır o değil.
Gerçekten mi?
Değil vallahi değil.
Tamam, sıkıntı yok. Daha çok hakkımız var. Kartın bu.
Değil kanka. <laughs> Vallahi değil.
Gerçekten mi? Nasıl değil ya?
Ama sen üzülme yani.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Daha 2 hakkım daha var. Sıkıntı yok.
Tamam.
Belli ki yaklaşamadım. Demek ki kartım bu.
O da değil ya canım.
Gerçekten mi?
Vallahi değil.
Son. Elif kartım bu.
O da değil Mervan. <laughs> Hayır.
Gerçekten mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vallahi değil.
Hayır. Ben daha bitirmedim. Kartım hala burada olması lazım. Hala burada olması lazım.
Aşkım 4 tanesini gösterdin ama orada değil.
Kartının bu olması lazım.
Vallahi değil.
Yalan söylüyorsun.
Yeminler olsun değil. Kalp Q.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Bana sihirli bir dokunuş ver. Sihirli bir dokunuş. Kal, kal. Burada kal. Elini yumruk yap. Burada kal.
Tamam.
Çok sıkma elini. Tamam, sakin. Hafif aç, hafif aç. Böyle tut. Sakın kıpırdama.
Tamam. Tamam, kıpırdamıyorum.
Tamam. Birazcık sıkabilirsin. Çok çok değil.
Sıktım biraz.
Çok değil. Çok gücünü verme.
Aa!
<laughs>
Aa, yaptın. Nereye soktun kız bu kartı?
Çak.
Oo, evet buydu.
Çünkü ben bir sihirbazım.
I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars.
Selam. Şimdi Zodiac'a bineceğiz. Daha doğrusu biz muza bineceğiz. Zodiac'la birlikte bizi muzla çekecekler. Düşürmeye çalışacaklar herhalde. Bir bakacağız. Merve, ben ve Dilan biniyoruz muza. İnşallah güzel de çekebilirim. Umarım şu uzaklık, şu açıda iyidir. Bakalım neler olacak. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Yapma istersen.
<laughs>
Daha başlamadan düşeceğim.
Ya hayır be. Ya manyak mısınız?
Yeterli mi? Evet.
Yay!
Bir daha mı şey yapacağız bana?
<laughs> Ya arkadaşlar 10 saniye sildi. <laughs> Hadi bakalım ikinci deneme. Bakalım ne oluyor. Teşekkür ederim. Hayır, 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 hayır. Düz durun. Düz durun. Sağ, sağ, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sağ yap, sağ yap. Acaba bir tek başıma binmek istediğimi söyleyip hızlısını test ettirsem mi?
Dene.
20 minutes later.
Allah'ım inşallah daha kolay bir kitap. Aa, çok bile dayandım. Arkadaşlar toplandık. Şimdi tabu oynayacağız. Gece etkinliği.
Evet.
Kim kim takımları kuralım hadi.
Ya ben 2'ye 1 mi yapıyoruz?
Hadi öyle yapalım. İkiler.
Ya biz orada kaybediyoruz.
Oğlum ben kaybediyorum.
Kaybetme yok. Sen
2'ye 1 diye bir şey çıkmış ya.
Herkes elini getirsin böyle. Gelsene Doğa.
1 ya da 2.
3 2 ya da 1.
2 ya da 1 yapacaksın.
Okey. Kim kazanıyor?
1. Kazanma 2, 1.
Ya.
Oha biz sen hala.
Kendi aramızda tekrar yapalım.
Biz niye böyleyiz?
Niye öyle istemiyorlar abi?
Kalkıp gidelim.
Canı da.
Siz başlayın.
Yüklenme.
Büyüklük bizde kalsın.
Taş, kağıt, makas. Lan ne oldu?
Ben mi anlatıyorum şimdi?
Kim anlatıyorsa karşı takımdan biri tabulu kelimeleri.
Aynen, sen ona bakacaksın.
Ben tamam bakıyorum. Sen Elif'e
Ama ben anlatmadı hiç.
Yurt dışından gelen insanları bir site var. Orada ilan açıyorsun. Yurt dışından gelen insanları orada şey yapıyorsun. Konaklatıyorsun.
Airbnb Değil, diğeri söyledi.
evinde. Evinde ne yapıyorsun ona?
Hostluk yapıyorsun.
Hayır, iki kelime.
Yardım edin. Ağırlamak. Yok.
İki kelime.
Ben saçımı tarıyorum ama tarayamıyorum çünkü bir şey olmuş.
Karışık.
Çitileşmek.
Bilmem ne olmuş ya.
Tiftik.
Bir şey olur açamıyorum.
Düğüm olmuş. Düğüm.
Eylem, fiil, aynı düğümler.
Düğüm.
Ne kadar basit kelimeler geliyor size ya.
Güneş geliyor diye ne takıyordum ben?
Gözlük.
Tamam.
Böl onu. Bölün.
Göz.
Göz.
Tamam. Hani birini gibi.
Gözlemek.
Gözleme.
O gözleyen kişi kim?
Gözetlemek.
Gözcü.
Gözetmen.
Küçükken tamam dışarıdasın ama çok küçükken çocuklukta sokaktasın, bir ne oynuyorsun, bir oyun oynuyorsun ama
Saklambaç. Orta sıçan. Yerden yüksek. Nasıl bir şey?
boş ver, pas oyundu çünkü çok zor. Bu ne ya?
Taş, kağıt, makas. Bir, üçte biter.
Yallah. Ne oldu?
Ha, ne oldu?
Ne oldu? Az önce yapmadınız mı?
Ne oldu? O zaman 1-1 oldu.
Bana ne?
Oyunun başında da ben kazandım.
İyi tamam, gel bir tane daha.
3, 1-1 şu an.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Ben bir hata yaptım. Az önce bir iddiaya girdik ve kaybettim. Ve şu an denize atlamak zorundayım. Of. Büyük hataydı. Çok büyük hataydı. Ben ne kaybettim?
Senle birkaç konuşma yapmak isterim.
Tabu.
Arkadaşlar Mervan var şu an denize atlayacak. Neden atlayacaksın? <laughs>
Neden atlayacağımı söylüyorum.
Anlat Mervan.
Tabuda kaybettik.
Kaybettik kime karşı?
Kime?
Arkadaşım olamayacak kadar düşmanlar ama. <laughs>
Ya ne düşman? Biz eğer bir şey diyeceğim, sen kazansaydın bizi hepimiz atardın burada.
Yazıklar olsun sana ya.
Hayır.
Hem de teker teker.
Atardın ya.
Neyse işte kaybettim. Sonra dedim ki gel taş kağıt makas, kaybeden denize atlar dedim. Keşke havuza atlasaydık. <laughs> Evet, hava şu an çok soğuk ve ben sivetimle duruyorum gördüğünüz üzere ve
Ve buz gibi hava.
Ya kıyamadım, atlamasam.
kaybettim.
Hayır, atlasın, atlasın.
Ya.
Bir Beşiktaşlı olarak verdiğim sözleri tutmam gerekiyor.
Yani
Beşiktaş'a konu ne ara geldi?
Bilmiyorum asla.
Çıkaracağım.
ay donacak çocuk ya.
Hadi bakayım. <laughs>
Hadi.
Story motoru çekin lan, bunları paylaşayım bari. <laughs> Of.
Son bir konuşma yap Mervan T. Dinliyoruz.
Sizi tanımak güzeldi.
Neyse hadi görüşürüz.
Ay donacaksın.
Soğuk mu Mervan?
Yok lan, çok kötü değilmiş. <laughs>
Çıkınca bence üşüyecek.
İçimizde kaldı ya. Bilmiyorum.
Ya kaptanım Zodyak'la bir tur attıramaz.
Vay be Mervan, gerçekten sözünü
Helal olsun be, gerçekten yaptım.
Sözünde dur.
Ya.
Adam gibi adam.
Sizce de gerçek bir Beşiktaşlı değil mi?
Ben yapmazdım.
Ya işte bunu duydum ya, bir daha atlayacağım. <laughs>
Gelme gaza.
Tamam.
24 hours later.
Selam. Bugün son günümüz değil mi bizim ya?
Evet.
Son günümüz, antrenmanları yapmaya devam ediyoruz. Bugün karın günüm artık, benim bütün bölgeleri bitirdim. Karın kaldı sadece. Sağ olsun arkadaşlarım da bana eşlik edecekler.
Çok ihtiyacımız var.
Aynen.
Evet.
<laughs> 10 dakikalık bir karın yapacağız. Size öyle kısa kısa görüntüler çıkartırız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Mervan hocam bizi gel.
<laughs> Mervan PT iş başında, hadi bakalım. Eller poponun altında. Full yatıyorsun. Bacaklar birleşik. Tek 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 tek. Aynen. Şimdi birleşik. Şu. Şu. Popoyu kaldır her defasında.
Şimdi bacaklar 90 derece şöyle kaldır. Kendine doğru çek. Reverse crunch. Bitti.
Zeynep'le
Şimdi az önce yaptığımızın aynısı, eller yanda, popo altında değil. Kısa.
Hayır benim bitti bacağım bitti.
Ya.
Kısa böyle. Oo sıçtık. Bacaklar havada. Şu.
Ya ben bayağıdır yapamadım şunu ya.
Ha.
Bitti.
Ha bitti. Bravo. Uhu.
Bravo.
Bence bayağı iyiydi bu arada.
Yapamayışımıza tebrikler.
Ah, yoruldum. 10 dakikalık karın antrenmanı işte. Mis, mis gibi antrenman çıkarttık var ya. Hey selam. Şimdi ben bir tane TikTok çekeceğim. Bunu da bu sırada GoPro ile çekmemiz gerekiyor suyun altında çekeceğimiz için. Zaten akımı hepiniz biliyorsunuz. Hapşırma şeyi. Arkadaşlarımızla havalimanında yapmıştık bunu ilk önce. Şimdi bunu konsept olarak değiştirdik. Kendi fikrimizi kattık. Suyun içerisinde kafamızı kaldıracağız hapşırdıktan sonra. Merve ile birlikte, evet. <laughs> Merve, Elif, Buket de sahilde, o da gelecek. Suyun altında nefesimizi tutarken buradan başlayacağız. Daha da sol kolumuzla yaptık. Sol kolumuzdan kafamızı kaldıracağız. Suyun içerisinde bir el sallayacağız. Sonra tatil montaj görüntüleri falan filan yaparız. Evet. Hadi gidiyorum ben. Hazır mısınız? Beni çok aşağıda bekletmeyin ha. Of, sürekli atladım ben bugün ya. Aa, aa, lan. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir vlogun daha sonuna geldik. Hani genelde aksiyon görüntülerini koymaya çalıştığım, hani eğlenceli anlarımızı koymaya çalıştığım bir vlog olacak. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. GuletPoint'e de bize bu tatili ayarladığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Instagram hesaplarını açıklamaya bırakacağım. Instagram hesaplarını siz de takip edebilirsiniz ve bu tekne hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Ben gerçekten çok güzel vakit geçirdim. Bundan kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Abone değilseniz abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.